Merhaba arkadaşlar, Wolvesville Türkiye kanalına hoş geldiniz. Ben Beren. Bugün sizlere intikamcı ile nasıl oynanacağını öğreteceğim. Öncelikle intikamcının hemen bir metnini okuyalım. E, tabii ki köy e, takımındayız. Ve öldüğümüzde e, yanımızda başka birisini e, götürmek için seçebiliyoruz. İlk gece seçemiyoruz. E, sabahtan başlıyoruz. Şöyle e, acaba oyunun sesi... Evet, birazcık açayım. Evet. Şimdi altı bilinmeyenmiş, on beş aura. Ee, aynı zamanda ben gardiyan demiş on altı ama gardiyan öldü. Ee, bir dokuz bilinmeyen demiş. Evet, nasıl iki aura mı vardı oyunda? Hayır, bir aura var. Evet. Evet. Ee, on beş yalan söylüyor. Evet. Evet, bir de arkadaşlar kelle avcısının olup olmadığını bir e, kontrol etmek istiyorum. Belediye başkanıymış on altı. Kelle avcısı varmış. Ay pardon, e, on üçe vermek istememiştim. Evet. Şimdi rolümüze gelelim. Rastgele hiçbir zaman e, birisini intikam, intikam e, olarak seçmeyin. İntikamınızı almayın rastgele. Evet. Şu an on dört ölmüş. on dördün nasıl öldüğüne bir bakalım. dokuz intihar etmiş. Silahşör on dördü vurmuş. Ee, kurt adamlar on altıyı öldürmüş. bir neymiş bir? Evet. on bir kurt gözlüymüş. İntihar etmiş. on yavru kurt adammış, intihar etmiş. Silahşör e, sekizi vurmuş. Evet, rastgele rastgele gidiyor ama güzel gidiyor yine de. Evet. Bir kurt kaldı, evet, ve e, hipnoterapist kaldı sanırım, değil mi? Bir hipnoterapist var. E, ölmüş mü? Ölmemiş. Evet. Ama sanırım oynamıyor. Hiç kimse hipno olamamış. Evet, gelelim rolümüze. Kesinlikle rastgele intikam alacağımız kişiyi seçmiyoruz. Şüphelendiğimiz kişiyi seçiyoruz veya e, şöyle oyunun sonlarına doğru mutlaka olur. Ben intikamcıyım derler. İntikamınızı o şekilde seçebilirsiniz. Şüphelendiğiniz birisi varsa seçebilirsiniz. Mesela e, benim şu an seçmem gerektiğini düşünüyorum.
Ama e, henüz aklımda bir e, şey yok. Evet, bir e, altıya vermeyeceğim. Rastgele asmayalım. Bekliyoruz şu an. Yapacağımız bir şey yok. E, oyun sanırım e, çabuk bitecek ve aynı zamanda video da çabuk bitecek. İntikamcı kolay bir roldür e, ve köy takımı olduğunu söylemiştim. Solo değil. Evet, kimseyi asmadık ama evet, hipnoterapist de devreye geçti. Evet, e, çok ölecekmişiz gibi hissettim şu anda e, ve o yüzden birisini seçmem gerektiğini düşünüyorum. Evet, e, rastgele de seçmek istemiyorum açıkçası. Bekleyelim. Öleceksek de e, şu anda kimseyi yanımıza götürmememiz çok daha doğru. Çünkü rastgele seçersek e, önemli bir rolü e, yanımıza götürmüş olabiliriz. Evet, ölmedik. Süper. altıyı o zaman e, sanırım asacağız mı? Ne yapacağız? altı neyim demişti. Bir kontrol edelim. beş, on iki, on üç. Evet, on iki benim. on üç, beş. E, peki üç neydi acaba? Bir hemen bir kontrol edelim. üç e, ne demişti? üç sermiş. Süper. Evet. Şu an e, kimse rol vermiyor. Bir hemen e, kaç kötünün kaldığına bir bakalım. bir, iki kötü kalmış. Şu anda e, ben bir on üçü seçeyim. Zaten şimdi şöyle bir mantık da yanlış olabilir. E, ama çoğu zaman denk gelir. Siz bu mantığa göre hareket etmeyin. Ben şu anda kimseyi bulamadığım için, kimseyi tahmin yürütemediğim için yapıyorum. Alt sırada e, şu an hiç kurt veya e, solo yok. Yani hipnoterapist gibi solo katil yok. O yüzden sanki bir on üç gibi bana geliyor. beş şaman olarak gözükmüş. E, şaman kurt adam var. Şu an herkes off oldu. Evet, beş intikamcı, intikamcı benim. Ee, şöyle yapalım o zaman. Evet, intikamcı benim deyip e, beşi hemen seçtik. Evet, e, güzel e, bir şekilde salladı, akıl yürüttü. Evet ama e, çok da doğru değildi. Şu an beni öldürürlerse beş de yanımda gelecek. beşin hipnoterapist olması ve kurtların beni öldürmesi şu anda en doğrusu gibi geliyor. Evet. Rastgele birisini seçmediğimiz iyi olmuş. En azından geceye bırakmadığımız iyi olmuş. beş intikamcıyım dedi. Biliyorsunuz ben intikamcıyım ve oyunda her zaman bir intikamcı olur. O yüzden beşi asacağız. Veya ben intikam olarak onu seçeceğim. İntikamımı alacağım.
Evet, henüz hiç kimseyi öldürmediler. Evet, sanırım koruma özelliğine sahip birisi yok. Ee, şimdi beşi asalım. Çünkü intikamcı benim. Eğer inanmazlarsa zaten beşi yanımda götüreceğim. Evet, silahşör belli. Doktor sanırım yok. Biraz bekliyoruz. Evet. Ee, on üç. O zaman on üçü asalım. Tamam, şu an on üçü asalım. Zaten sonra beşi e, asacağız. Evet, şu an bir mantık yürüttüm e, ve on üçe asmamızın saçma ve kötü olacağını fark ettim. Evet, şu an iki de geldi. E, şükürler olsun. Gelmesi iyi oldu. E, yoksa berabere biterdi diye düşünüyorum. Evet. Şu an ka-, e, gece öldüren bir rol olmadığı için hipnoterapist köylüler kazandı diye düşünüyorum. Evet. Beni de öldürseler, e, on üçü de öldürseler her türlü kazanırız zaten. Evet, birisini e, hipnoladı sanırım şu an. Evet, şu an bir soracağım. Eğer ikiyi hipnoladıysa e, kazanırız. Evet, on üçe bir kez daha soruyorum. Cevap alabilirim diye düşünüyorum. Çünkü ben hipnolanmadım. Sanırım bıraktı. Ee, ya da cevap vermek istemiyor. Şöyle düşünüyorum. ikiyi hipnoladığını düşünüyorum. Ee, hipnoladıysa. Eğer hipnoladıysa kazanma ihtimali var. Yanlış biliyor da olabilirim çünkü. Ben şu an oylamayacağım. Ee, on üç beni oylayacak. Ve ben öldüğümde o da ölecek ve iki de e, şu anda kendisi e, hayatta olacağını düşünüyorum. Oylama bittikten sonra çünkü hipnoterapist hipnoladığı kişiyi öldürdüğünü hatırlıyorum. Evet, intikamcıyla oynamak zor değildir. Böyle bir durumda kalırsanız siz de e, benimki gibi bırakabilirsiniz intikamda.
Evet. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Ve evet, doğru hatırlıyormuşum. Tebrikler bana. Bayağı güzel oldu. Ben iki kat X P'mi alacağım. Siz de lütfen kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.